Hadi git git, komutan seni çağırıyor. Komutan seni çağırıyor. Git bak bakayım ben orada mıyım? Beni çek, çek. Çek beni. Şuradan çek. Şöyle. Bir de şöyle çek.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, ben Dear Deer. Bildiğiniz üzere yeni bir video serisine başladım. Bu video serisinde e, şeyler yapacağım. Server eleştirileri yapacağım. Bugünkü serverımız e, Immortal Roleplay. Immortal Roleplay bildiğiniz üzere e, genelde kırk üzeri çeken bir sunucu. E, bu şeyde bakacağımız beş tane faktör olacak. E, bu faktörlerden bir tanesi adminler, e, meslekler, oyuncu kitlesi, kurallar, Ee, bir de map'e bakacaktık. Ee, hemen başlayalım. Oyuncu kitlesi olarak e, şimdi size bir klip vereceğim. Oyuncu kitlesi çok, nasıl diyeyim, iyi değil. Yani yüzde yüz, yani on tane oyuncu varsa bu oyunculardan yedi tanesi rol yapmasını bilmeyen, sadece silah kullanan, C S oynayan adam. üç tanesi rol çevirmeye çalışan türden. Ee, hemen bir klip koyacağım şimdi size, izleyin, anlarsınız zaten.
Burada.
Kim amına koyayım? Bu kim lan?
Kim buraya kim? Ne? Kim?
Geldi.
Yürü lan.
Çocuk. Ya ne istiyorsun? Katil piç.
Evet, gördüğünüz üzere oyuncu kitlesi, hani buradan yani tek bir örnekten çıkaramayız. Fakat geneli bu şekilde, ben oynadım orada birazcık. Ee, şimdi geçeceğimiz hmm, faktör neydi? Oyuncu kitlesinden sonra evet adminlere geçeceğiz. Oyuncu kitlesini önce bir yargılayayım. Oyuncu kitlesi dediğim gibi pek güzel değil. Rol yapmaya da kimse çalışmıyor. Hepsi toksik silah kullanıyor. R D M Dizboy. Hemen adminlere geçelim isterseniz.
Call admin yapıyoruz.
Adminler, e, bu admin Hazreti Koko muydu? Ha, Hay Koko muydu? O bana yardım etmeye çalıştı. Evet, o iyiydi. Elinden gelen her şeyi yaptı. Fakat e, bütün adminler bu şekilde değil bu serverda. Bazıları uğraşmak bile istemiyor. Ben burada oynadım. Şu anda bu gösterdiğim klip her şeyi belirleyemez. Yani kısa o, o gameplay'imin sadece iki dakikası o yani. E, ama iyi olan iki dakikası yani. Kötü daha çok var. İyi olan beş ise kötü olan yüz yani. O kadar fazla admin vardı.
Ee, adminleri çok kötüydü yani. Gerçekten kötüydü adminleri. Umarım alımlarını daha ileride düzeltirler. Şimdi isterseniz hızlıca mesleklere geçelim. Gördüğünüz üzere bir sürü meslek var. Ee, ve bu mesleklerin, e, on tane meslek varsa üç tanesi legal, beş tanesi illegal diyebilirim diye düşünüyorum. Geri kalan iki tanesi de özel meslek, e, donatör meslekleri. İmmortalRP meslekler konusunda gerçekten başarılı. Bir sürü çeşit meslek, sa-, bir sürü sayıda da meslekleri var. Evet, meslekler konusunda gerçekten puan kırmayacağım onlardan. Meslekleri gerçekten çok iyi dizayn etmişler, şey yapmışlar. Hem sayıları fazla hem çeşitlilikleri fazla. Yani genelde serverlarda illegal daha fazla olur, legal daha az olur. Fakat, e, bunda illegal ve legali dengelemeyi başarmışlar. Fakat gene oyuncu kitlesi kötü olduğu için illegale daha çok geçiyorlar. İsterseniz he-, hemen map'e geçelim. Map hakkında fazla eleştiri yapmayacağım çünkü map'i hepiniz bildiğiniz üzere R P Downtown, yani herkesin kullandığı. Ama şöyle bir şey diyebilirim gelecekteki serverlar için. E, hep aynı map be abi. Biraz değiştirin yani şunu. Gerçekten hep aynı şeyi göre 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 göre. Cidden gına geldi artık. E, map bir şey diyemem. Çünkü bu server'ın map seçimi. Map'i server yapmadı sonuçta. Ama güzel yani. E, map dediklerimi söyledim. Şimdi isterseniz İmmortalRP'nin kurallarına geçelim hemen. Kurallar hakkında pek bir şey söylemeyeceğim. Normal standart kurallar zaten, ekstra bir şey eklememişler. Fakat kurallarda küfür yasaktır yazmasına rağmen gene de chat amına koyayımlarla her şeylerle dolu, yani bir sürü küfürle dolu. Anlamış değilim. Kimse de uymuyor. Adminler de görüyor o O C'de yazmalarına rağmen gene bir şey demiyorlar da onların bileceği iş. Kısacası İmmortalRP'ye puan vermek gerekirse benim puanım altı nokta iki. Yani söylemek gerekirse Gmod R P'yi yansıtmıyor. G-, R P dönmüyor. Ama oynamak isteyenleriniz oynayabilir. Çok vasat olduğunu söyleyemem ama iyi bir serverda değil. Ortanın bir tık üstü.